Merhaba arkadaşlar, ben Yasin hocanız. Temel geometrik kavramlar, nokta, doğru, doğru parçası, paralellik ve diklikle alakalı konu anlatımı yapacağım bu videoda. Dikkatli dinleyelim, not alarak dinleyelim, durdura durdura izleyelim arkadaşlar. Hemen konumuza geçelim. Kalemin deftere bıraktığı ize biz nokta diyoruz. Bu noktalardan oluşan, bakın iki tarafı sınırsız yani sonsuza giden bu düz olan şekle biz doğru diyoruz. Bu doğru adlandırılırken üzerindeki noktalardan isim verilir. Üzerinde hangi iki nokta var? AB noktaları var. O zaman biz bu doğruya AB doğrusu veya BA doğrusu veya arkadaşlar bakın yine AB yazılır. Üstüne şu şekilde bir doğru işareti yapılır. Yine BA denilebilir. Üzerine işaret yapılabilir. Aynı zamanda bu doğru içinde üzerinde nokta yoksa ve kenarına şöyle küçük harf yazıldıysa buna da direkt D doğrusu da denilebilir. Doğrular için iki tarafa da sınırsız gidiyor arkadaşlar, bakın kapalı değil. İki taraftan da açık. Bunda ise PR, bakın P başlangıç noktası, yani P'den sonra başka bir nokta yok. P kapalı. Başlangıç noktası olan kısmı kapatıyoruz. R kısmı açık olduğu için bunu açık bırakıyoruz. Bunu şöyle de yazabiliyoruz. P olduğunu gösteren şeklimizi yapıyoruz. Buna biz ışın dedik arkadaşlar. Şu ikisi doğru. Adı doğru. Bunun adı ışın. Başlangıç noktası var ve sonsuza doğru gidiyor diğer tarafı. Buna da ışın diyoruz arkadaşlar. Burada ise iki taraftan da kapalı bakın. İki taraftan da kapalı. Yani K da kapalı, L de kapalı. Biz buna doğru parçası diyoruz. Doğru parçası. İki taraftan da kapalı. İki taraftan da kapalı olduğu için iki tarafını bu şekilde kapatıyoruz. KL doğru parça. Bakın burada da N tarafı kapalı, M tarafı sonsuza doğru gidiyor. N tarafını kapat, M tarafını açık bırak. Bakın E ve F iki tarafı da kapalı olduğu için E, F iki tarafı da kapatıyorum.
Burada iki tarafta açık, yani iki tarafta sonsuza gittiği için TS veya ST denilebilir. Veya bunların üstüne şu şekilde işaretler konulur. Hepsi aynı şeyi gösteriyor. Burada da FB var veya BF olarak da gösterilebilir. Veya üstüne şu işaretler konulabilir arkadaşlar. Bir de olayı tersten inceleyelim. Gösteriliş ifadelerini versin ve biz şekilleri çizelim. Bakın PM demiş, iki taraftan kapalı demiş. İki tarafı da kapalıysa bunun adı doğru parçası. İki taraftan kapalı. Bir tarafına P dersem diğer tarafı M olur. Burası AB demiş. A tarafı açık, B tarafı kapalı. Burayı B diyelim, kapalı tarafı. Açık tarafı da şu şekilde açmış olalım. Buraya da A diyelim. B tarafı kapalı, A tarafı sonsuza doğru gidiyor. Bunun adı ışın. Bunun adı doğru parça. KL doğrusu, bakın iki tarafı da sonsuza gidiyor. İki tarafı da açık bırakacağız. Bir tarafına K diyelim. Diğer tarafına L diyelim. TV iki tarafı da kapalı olduğu için yine iki tarafı da kapalı doğru parçasıdır bu. Bir tarafına T, bir tarafına V dedik. PR ışını kapalı, bir tarafı açık. Burayı kapatırsam bu P olacak. Burayı sonsuza götürüyorsam buranın adı da R olacak. Bakın bu da bir D doğrusu demiş. İki tarafı da sonsuz olacak. Ve D doğrusunu şu şekilde küçük harfle göstermiş olacağım. Doğru parçalarının uzunlukları vardır. Doğru parçalarının uzunlukları gösterilirken doğru parçasının adı yazılır. Mesela AB için konuşursak AB doğru parçası diye şöyle kapatmıyoruz. Eğer uzunluğunu yazıyorsak şu şekilde işaret yapıyoruz. Yani mutlak değerdir aslında bunun adı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim diye eşittir 7 yazıyoruz. Mesela CD için CD'nin uzunluğunu yazıyorsam CD'nin uzunluğunu şu şekilde yazıp 1, 2, 3, 4, 5 birimdir diye eşittir 5 yazıyorum. EF. EF'yi bulmak istiyorsam EF yazıyorum. Bu şekilde kapatıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye burayı yazmış oluyorum. Bu şekilde hepsini bulmuş olur. Evet. Hepsini yapmıyorum. Bunu geçiyorum.
Şimdi yukarıda verilen doğruya göre elde edilen doğru, ışın ve doğru parçalarını sembolle yazınız demiş. Şimdi doğrular. Doğruları iki nokta şeklinde, yani doğrunun üzerinde bulunan iki noktayla isimlendiriliyor. Yani ben bunu KL doğrusu diyebilirim veya ben bunu KM doğrusu diyebilirim veya ben bunu LM doğrusu diyebilirim. KL doğrusu, LM doğrusu veya KM doğrusu diyebilirim. Işınlar ise bir tarafı kapalı, yani eğer ben bunu K'dan başlatacaksam, K'yı kapattığımı farz edersem, diğer ucu da M'ye gidecek. M açık olacak yalnız. Bu şekilde olabilir. Yani K'dan başla, M'den devam etsin. L'den başlarsa L'yi kapat ışın olabilmesi için M'den devam etsin. Veya tam tersi. M'den kapat. Bu taraftan sonsuza gitsin. Yani K'dan devam etsin. Arkadaşım. Veya L'den kapat. K'dan devam etsin. K açık olacak. Bu da bir ışın. Doğru parçaları dersek iki tarafı da kapalı olacak. Yani K, L doğru parçası, K, L doğru parçası iki taraftan da kapalı veya LM doğru parçası yine kapalı veya KM doğru parçası iki taraftan yine kapalı olacak. Yani KL dediğimiz kısım sadece şu kısım demek. Bakın. Biz KL doğru parçası veya LM dediğimiz kısım sadece şu kısım bakın. Evet. Burada da eş doğru parçalarını bulalım. Eş doğru parçaları demek uzunlukları birbirine eşit olan doğru parçaları demektir. Mesela bakın AB doğru parçası kaç birim? 3 birim. Z'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Buraya 6 yazalım. Sonra EF'ye bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 1, 2, 3 birim. 1, 2, 3, 4 birim. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim. 1, 2, 3, 4 birim.
1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Hocam bu yamuk olanları nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar bunu da üçgen oluşturarak yapacağız. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bunun uzunluğu ise bakın şu çaprazda 1, 2, 3. Çaprazda 1, 2, 3. Aslında bunun uzunluğu tam 3 birim değil ama şimdilik biz 3 yazalım. Bunları da yuvarlak içine alalım. Evet. Şimdi eş olanlar demek uzunlukları eşit olan demek. Mesela AB uzunluğuyla JK uzunluğu eşitse biz bunu şöyle gösteriyoruz. AB uzunluğu eşittir JK uzunluğu diyoruz. Mesela ne olabilir? ZY uzunluğu kaç birim? 6 birim. Bakın burada bir 6 birim daha var. CD uzunluğu. Başka ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın PN uzunluğunu da eşit. Tekrar bunu da ne yapabilirsin? Evet, işlemler çoğalabilir. Hepsini yapmayacağım. Veya AC uzunluğuyla EB uzunluğu ya da doğru parçaları eşit veya TV ile EF gibi 4 birim olan mesela GH ile LM eşittir gibi bu şekilde çoğaltılabilir. Önemli olan burada uzunlukları birbirine eşit olanlar eş doğru parçalarıdır diyebiliriz. Şimdi doğruların birbirine göre durumları var. Paralel ve kesişen doğrular. Paralellik ne demek? Kesişen doğrular ne demektir? Ona bakacağız. Önce paralellikle başlıyoruz. Hiçbir noktada kesişmeyen yani ortak noktası olmayan doğrulara paralel doğrular denir ve paralellik işareti bakın şu işarettir. Paralel iki doğru arasındaki mesafeler her zaman eşittir. Bakın bu ikisi birbirine paralelse arasındaki mesafeler 2 ise her yerde 2'dir bu. Hiçbir zaman kesişmez. Nereye uzatırsanız uzatın. Bunlar hiçbir zaman kesişmez. D paraleldir E şeklinde de yazılır. Kesişme durumları ise bunların bir noktada birbirini kesen yani bir ortak noktası bulunan doğrulara kesişen doğrular denir. Mesela bakın bu doğru ile bu doğru. İki doğru birbirini bir noktada kestiğinde bunlara biz kesişen doğru diyoruz. Eğer bu kesişen doğrular bu şekilde kendi aralarında 90 derece olacak şekilde kesişiyorsa biz buna dik kesişen doğrular diyoruz ve işareti D diktir E şeklinde yazıyoruz. 90 derece ile kesişecek. Bu önemli.
Bakın burada biraz önce anlattığımız şeyi uygulayacağız. Bakın D doğrusuyla E doğrusu var. Bu D ve E doğrularına paralel ve dik doğrular çizeceğiz. Şimdi D doğrusuna paralel çizmek istiyorsam arkadaşım A noktasından geçecek ama. Bakın şu şekilde çizmem gerekiyor. Evet. D doğrusuna paralel bu doğru her tarafta eşit uzunlukta olacak. Bu buna paraleldir. Buna da F diyelim. D paraleldir F şeklinde yazılır. Paralelini çizdim. Şimdi dikini çizmem lazım. Yine A noktasından geçecek. A noktasından geçen ve D'yi dik kesen doğru da budur. Bakın buradan dik kesecek. Buna da K diyelim. Bu da D diktir K şeklinde yazılır. 90 dereceyle kesen bu doğruya dik doğru denir. E'ye paralel çizmek istersen B'den de bakın B'den geçen ve E'ye her yerde aynı uzaklıkta olan bu ne olsun, bu da L doğrusu olsun. E paraleldir L diyebiliriz. Yine B noktasından E'ye dik çizmek istersem tam 90 derece kesişmesi gerekiyor. Buna da ne diyelim? F dedik. B diyelim. E ile B diktir denilir arkadaşlar. Birbirine paralel ve dik olan doğruları bulalım. Şimdi birbirine paralelleri bulalım önce. Bakın D doğrusuyla E doğrusu her yerde uzaklıklar eşit bakın. Buradaki uzaklık 2 birim, buradaki uzaklık 2 birim, buradaki uzaklık 2 birim, buradaki uzaklık 2 birim. Her yerde eşit. O zaman D, E'ye paraleldir. Birincisi bu. Bakın C ile B'ye bakın. Her yerde uzaklık hep aynı bakın. O zaman C ile de B birbirine paraleldir. Başka paralel yok. Şimdi gelelim diklere bulmaya. Bakın A doğrusuyla D doğrusu bakın nasıl kesişmiş? Dik kesişmiş. O zaman A D'ye diktir. A diktir D. Aynı şekilde A'yı bakın burada da dik kesen başka bir doğru daha var. A doğrusu E doğrusuna diktir arkadaşlar. Başka da diklik yok. Hocam bunlar da birbirini kesiyor ama burada bakın dik kesmiyor. Geniş açıyla kesiyor. Olmaz bu.
Bu soruda da arkadaşlar K noktasından hangi noktayı birleştirirsem K'dan çizdiğim bu doğru D'ye dik olur. Onu bulacağım arkadaşım. Bunu bakın P ile birleştirdiğimi düşünürsem, P ile birleştirdiğimi düşünürsem, buradan geçen bir doğru olduğunu düşünürsem, bunun burada dik olduğunu nasıl anlarım? Şuradan anlarım. Bakın, diklik oluşturacağız. Bir üçgen oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birime 1, 2, 3 birim. Eğer benim bu çizdiğim şu doğrunun oluşturduğu üçgende 6'ya 3 ise eğer bu burada diktir. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. He, bakın oldu. Burası 6'ya 3. Benim çizdiğim de 6'ya 3 olduğu için burası diktir. O yüzden K'dan geçen R'den de geçmeli arkadaşlar. Yoksa dik olmaz. Kareli zeminde verilen doğrulardan hangileri birbirine paraleldir? Paralelleri bulmam gerekiyor. Şimdi A, B, C'yi kendi arasında inceleyeceğim. D ile de E'yi kendi arasında inceleyeceğim. Çünkü D ile A'nın veya B'nin veya C'nin paralel olma imkanı yok. Şimdi bakarsak bunu nasıl anlayacağız? Paralelliğini nasıl anlayacağız? Şimdi D ile E'nin birbirine paralel olmadığı zaten aşikar. Nasıl? Bak, bunun oluşturduğu üçgene dikkat et. 1, 2, 3, 4 birim, 1 birim. Bunun oluşturduğu üçgen 2'ye 3 birim. Hiç alakası yok. Yani D ile E olmaz bir kere. Bunu attık. Şimdi geldik B'ye ya da A'ya. A'ya bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 1, 2, 3, 4, 5. Veya 4'e 4 veya 3'e 3 veya 2'ye 2 veya 1'e 1. Önemli değil. Yani 1'e 1 veya 2'ye 2 veya 3'e 3 olması önemli olan şey bu. Başka nerede var bu? Bakalım. Başka var mı acaba? Bunun oluşturduğu üçgen 2 birime 3 birim olmadı. Bunun oluşturduğu üçgen şuradan bakalım. 2 birime 3 birim olmadı. A da değil. O zaman B ile C kaldı. Bak. B'nin oluşturduğu üçgen 2'ye 3. C'nin oluşturduğu üçgen şuradan bakarsam 2'ye 3. Bakın 2'ye 3, 2'ye 3. Aynı üçgeni oluşturuyor. O zaman B ile C birbirine paraleldir arkadaşım. Evet, bu son sorumuzdu.
Bir sonraki videoda bununla alakalı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Diğer videoyu en yakın zamanda yüklemiş olacağım. Tekrar görüşmek üzere.